Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok sinirliyim arkadaşlar. Hiç mutlu değilim. Çünkü Musa böyle boyumu kısaltmış. Musa çabuk gel bakayım buraya. Ya arkadaşlar şuna baksanıza. Bakın bakın gel bakayım Musa yanıma. Gel gel. Abi kardeş gibi olmuşuz. Gel iyice gel dibime gir. Bekle ben geleyim. Oy. Ya baksanıza arkadaşlar bebek gibi olmuşum ya. Arkadaşlar bunun intikamını çok fena alacağım. Bugün arkadaşlar bir dakika önce bir normal moda mı geçeyim. Heh, arkadaşlar bizim köyümüz silindi. Biz de onun yerine yenisini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kö köyü ben patlattım.
Evet bildiğiniz gibi. Bu arada Musa uzun zamandır videolarda yoktu. Uzun zamandır video atmıyorduk arkadaşlar. Nasıl hissediyorsun Musa?
Çok üzgünüz, çok üzgünüz.
Nasıl bir duygu? Belli zaten. Evet arkadaşlar şimdi bir ev yapacağız. Ya bir dur be. Arkadaşlar klasik Musa işte görüyorsunuz. Şimdi bir dakika yalnız dört kalbim kalmış. Aa!
Klasiğim ben.
Arkadaşlar ben çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum kendime.
Klasiğim ben.
Şimdi arkadaşlar gel kanka.
Gel lan buraya.
Heh, şimdi arkadaşlar buraya böyle evlerimizi yapacağız. Ben burayı sahipleniyorum. Tapusunu <laughs> aldım. Aa.
Abla basketbol oynuyoruz şu an, topu aldım ben, gel.
Top nerede? Sen neredesin?
Evet ben, ben şey madenin oradayım. Gidiyorum. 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 Top benim.
Ya gel şuraya ya. Bir dakika.
Oo, basket oldu. Oley.
Aa, basket Musa.
Üçlük Musa, üçlük.
<laughs> Arkadaşlar şimdi o zaman biz ev yapmak için malzemelerimizi alıp gelelim.
Damu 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 damu.
Arkadaşlar eşyalarımızı alıp geldik. Sadece e, game moda bir seferlik geçebilme hakkımız var. O da zaten bunun için kullandık. Musa.
Arkadaşlar <laughs> yeni evim güzel mi?
Aa çok güzel ya Allah'ım. Sür bakayım.
Sağ ol hadi. Allah la gidilmiyor, bu ne? Ya.
<laughs> Hadi sür çabuk sür. <laughs>
Oha, ne oldu öyle?
Hadi kanka başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben başlıyorum.
Ee, bu ne?
Ee,
Tekneyi yok edeceğim.
arkadaşlar ben kafamın şeklinde bir şey yapacağım ama bakalım yapabilecek miyiz?
Tekneyi yok ettim.
Şimdi arkadaşlar ben başladım. Bir.
Heh. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ana madene düştüm. Aa, yardım et abla. Kanka yardım et.
Öyle orada Allah'ım.
beş, altı, yedi, sekiz,
Ben beşlik bir şey yapacağım. Ya da yedilik.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <gasps> Arkadaşlar ben kapı almayı unuttum. <laughs> Ay. Arkadaşlar ben, ben böyle bayağı bir şeyler bir şeyler aldım şimdi. İyi bakayım. Tamam, şimdilik şu ikisini yanımıza alalım.
Abla kanka ee, videonun sonlarına doğru evlerimizi kontrol edeceğiz.
Efendim. Tamam. Şimdi.
K- karışık video.
<gasps> Evimin altı maden. Arka...
Hani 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 hani
Arkadaşlar. E ben burada kaldım. <laughs> Şimdi şunu
hani bakayım.
Kanka çabuk gel.
Dur bir dakika. Dur ya, niye kapattın ya?
Pardon. Ay kazma da almadım. Bunları hayatta kıramayız. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Kırabilirsin ama yok olur he.
Hadi sen başladın mı?
Evet.
Hani
Aa! Şu anda bir tane blok kırmaya çalışıyorum.
<laughs>
Abi çok zor. Çok zor, hadi kırıl. Blok? Ya blok gelmedi.
Arkadaşlar biz evlerimizi yapıp gelelim hemen. Arkadaşlar evlerimizi yaptık. Hemen hızlıca bir bakalım gelin.
Önce seninkiler.
Arkadaşlar ben böyle tam benim karakterim olan Alex kafası şeklinde yaptım arkadaşlar.
Oha.
Bakın şöyle göstereyim. Şöyle içi şu anlık boş.
Ana ben öldüm.
Oy şurada bir tane kalmış. Onu da kırarız. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Ben çok güzel oldu. sekiz blokluk böyle.
Çok uzaktayım.
Video çok uzamasın diye göstermedim arkadaşlar. E, ama isterseniz like atarsanız e, nasıl yapıldığını da atabilirim videosunu.
Like.
Arkadaşlar şimdi hemen Musa'nınkine bakalım.
Dur dur. Beni bekle.
Ama bekleyemem. Arkadaşlar bakın böyle kırmızı bir tane ev yapmış. Hemen girelim.
Ve çok kötü oldu.
Böyle Barbie için duş.
Ya.
Oh, Minecraft'ım çöküyor. Güzeldi. Bu böyle iki katı ve
Ters.
ve arkadaşlar burası da balkonuymuş. Güzel.
Kötü.
Şimdi hemen şuradan Musa'nın evini berbat ederek çıkalım.
Ya. Son onu kır.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir de bakın ben böyle bir tane çok güzel bir trambolin yaptım.
Kır onu.
Arkadaşlar şöyle çıkalım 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 çıkalım. Oy. Bakın arkadaşlar atlıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Musa böyle havuz gibi bir şey yapmış.
Anam ben burada kaldım.
Hadi kanka. <laughs>
Abi ben burada kaldım. Allah yardım et.
Yok bir, bir kalbim ne, ne yapıyorsun? Şu kapıyı aç.
Arkadaşlar şarjım azaldığı için şarjı taktım.
Arkadaşlar burada kaldım. Abla şu kapıyı açar mısın lütfen? Ya abla.
Arkadaşlar Musa'yı öldürdüm. Nereye gitti bilmiyorum. Doğma yeri farklı yerde. <laughs> Aa, geliyor. Arkadaşlar ben Musa. Heh.
Hadi gel gel.
Bakayım.
Hadi gel kanka senin evine bakalım.
O, baktık ya.
Abo.
Bakalım arkadaşlar.
Bak bak. Abla bak.
Ne o?
Güzel mi?
Ne o bakayım?
Bak.
Ne bu?
Bilmiyorum ki. Şaltere bas. Acaba ne be? Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bu tuzağa nasıl kaldım? Aa! Arkadaşlar düşüyorum.
İyi düşüşler.
Gel ben seni... Aa! Var ya. Oo!
Ölüyor. Öldü.
Ya. Arkadaşlar. Ben nasıl kandım buna?
<laughs> Kapattım şimdi. Tuzağı.
Uy.
Lan lan.
<laughs> Ya arkadaşlar ya.
Kaç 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 kaç.
Bugün herhalde Musa trolleme videosu yapmış. Anlamadım ben de.
La oğlum videoyu anlamadım mı? Zaten tuz troll videosuydu.
<laughs>
Aa, kandım.
Allah'ım. Arkadaşlar eğer bunun intikamının alınmasını istiyorsanız yani bay
Bu, bu videoya on beş like.
arkadaşlar bir sürü like atın buna. Ve arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
on beş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye.